Mars TV'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İbrahim ve bugün sizlerle Outlast'e devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Özgür arkadaşımızla Outlast çekeceğiz.
Merhaba hemen herkese.
Bakalım bu bölümde Outlast'ı bitirebilecek miyiz? Geçen bölümde bitireceğim sandım ama bitiremedik. Peder Martin bizi kandırdı.
Evet.
Buraya getirdi. Aa, ben buraya kalmamıştım lan. Şurada bir şey var mıdır? Kameranın pili alsa olmaz mı? 10'da 10 pilim var ama. Evet, buralarda bir şey yok arkadaşlar. Şuna not alacak kesin. Aldı değil mi notu ya bu? Evet, şuradaki dokümanı da aldık. Bunun için iki tane bir şey çevirmemiz lazımdı. Şuradan yukarı gidebiliyor muyduk lan? Buradan mı girdik lan? Bir bakalım arkadaşlar. Yok ya, buradan değil. Nereden de ya? Aa, şurada adam var. Aa, bunu diğer bölümde gördüm arkadaşlar. Biliyorsunuz bu adamı. Galiba şuradaki kapıdan gideceğiz.
Beyler.
Ya Outlast'ın sesi biraz az mı ya? Ama olsun, bu bölüm böyle oynayalım arkadaşlar. Not. Bunlar Billy Hope'un ciğerleri, karaciğeri, onun yaşam desteği bir deliye canlı tutabilecek için futbol sahası büyüklüğünde bir makine. Sikerin böyle işi bozulmalı, o ölmek zorunda. Evet, ölmek zorunda. Nereden gideceğim lan?
Yani.
Buralardan gidiyoruz. Galiba merdivenden gideceğiz arkadaşlar. Buraya girebiliyor muyum? Ha, girdim. Doküman. Ben okusun arkadaşlar, ben okumayacağım. Şurada pil var mıdır? Hadi dokümana pil olsa çok güzel olur. Şurada pilimiz yok. Pil. Evet, gidiyorum arkadaşlar ben. Ha.
İşte.
İlkini bulduk arkadaşlar. Hayırlı olsun.
No, no, ileri.
Oo, bu Walrider'ın bağırışı olması lazım arkadaşlar. Nereden gideceğim? Allah Allah, nereden gideceğim bilmiyorum ki. Walrider uçarak geliyor galiba. Lan başka nereden gideceğiz? Yukarıdan mı gideceğiz? Yukarısı da ışık yanıyor ama. Bir gidelim. Harbi gidiyoruz. Koş koş Miles, arkanda bir hayalet geliyor.
Hayalet önü kendine arkadaşlar. Arkamızda bir hayalet var. Kendisi Walrider. Şuradan gidelim. Hop önüme çıkma bak ha. Uçu uçu geliyorsun zaten. Ne bitmek bilmem merdivenmiş lan bu. Lan hala bitmedi. Nereden geleceğim? Hadi tut. Nereden gideceğim? <gasps> Walrider. Oo, uçarak geliyor. Şuraya girmem lazım. O geliyor. Şimdi kapatalım. Şurada da kesin. Ne yapıyor lan?
Oo.
Bir bakalım. Buraya giremiyorsun değil mi? Küçük küçük ediyorsun değil mi buraya girince? Var mıdır? Walrider yok lan, şurada bir bakalım. Aa, döküman. Kenara kusun. Ben hemen gideceğim. Ne? Bir şey yaptık ama Billy'nin yaşam destek ünitesini devreden çıkar diyor. Her şeyi devreden çıkaralım arkadaşlar. Şurada bir şey var mıdır ya? Bir bakayım ben. Bir kaçırmak istemiyorum çünkü. Yine Walrider'ın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Ha?
Olamaz.
Tamam bu hep veriyor.
Evet.
Değil la, o bir gaz gibi bir şey. Evet arkadaşlar buradan gidiyoruz.
Hemen gidiyor.
Bu ne amına Walrider, sen ne yaptın ya? Oh! Walrider ne yapıyorsun lan? Oh. Of of of, havalarda uçuruyor bizi. Of. Kalk Miles hadi. Koş. Gelmez o hayalet bozuntusu. Ne kurtulması lan? Hala arkamıza geliyor.
Hayır. Önce kurtul. Son anda.
Evet. Ölebilirdik lan. Neredesin Billy? Billy Billy Billy. Hemen bas. Ha? O bırak lan. O Walrider. Aa, galiba Walrider öldüreceğiz. Kamera sakın bırakma. Bunu dünyaya göstermemiz lazım. Of. O kamerayı bırak.
Herhalde
Bıraktın lan.
doğru. Alright. Ali bu ruhu.
Hı hı.
Evet.
O Walrider içimize girdi. O Billy ölüyor ama o kesin. Hadi Miles ölme lan.
Şimdi ölmenin sırası değil, hadi. Kesin not alacağız, bakalım şuna. Ne görev? Çık. Evet, oyun bitiyor valla. Biri öldür. Vallahi oğul artık her neyse onunla birlikte yok oldu. İster kaçayım ister öleyim, artık özgürüm. Evet, özgürüm. Ana topu alıyoruz. Hadi Miles. Allah. Hadi Miles, çıkacağız lan hadi. Ölmenin sırası değil şimdi. Hemen çıkalım.
Ayağımızı kopardık hala.
Ay, ayağımız kırıldı, kırıldı, kırıldı.
Yıldırım varsa artık
Evet. Chris Walker öldü arkadaşlar. Çıplak abilerle dost olduk. Trager öldü. Walrider de galiba içimize girdi. Hadi ölme. Of, gözümüz bulanıyor. Kamera açalım, her şeyi gene kaydedelim. Hadi asıl olmaz. Koşamayacağız artık ya. Koyamıyoruz artık. Ne olmaz, ayağımız kırıldı oğlum.
hani tek ayakla yorulur insan.
Hadi. Ops. Hadi kalk Miles. Sen gidiyor lan. Harbi lan. Bakalım artık. Aa, SWAT ekibi. Ne olacak lan şimdi? Aa. Bizi öldürecekler bunlar. Ama ya.
O kadar uğraştırdık.
O kadar uğraştık, öldük en sonunda ya. O Walrider askerleri öldürüyor. Hayır ya, öldük ya. Oyun böyle bitmemeliydin sen. Evet arkadaşlar, Outlast serimiz burada bitmiştir. Outlast Whistleblower'da görüşmek üzere, hoşça kalın.